Evet arkadaşlar, biz bugün bütün toy box'ları açacağız. Şu hesap makinesini arıyoruz aslında ama bakalım çıkacak mı içinden.
Ama çok iyi.
Hadi bakalım. Evet Çınar, hadi otur sen de bakalım abinin yanına. Bakalım. Uf, ne kadar çok, bakalım ne çıkacak içinden. Allah. Kaç tane var?
Bir, iki, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
<laughs> Kafalar karışık. Tamam şimdi. Bir dakika. Ö-
Arkadaşlar biz açacağız.
Tamam, şöyle kutuyu da gösterelim. Boş kutu. Ya biz şu hesap makinesi, nerede bu hesap makinesi? Şu var ya, şu hesap makinesi yüzünden bir sürü toybox alıyoruz ama hiç çıkmadı. Bakalım bu sefer bir kutu aldık.
Arkadaşlar
Bakalım içinden çıkacak mı? Hadi bakalım, açın yavaş yavaş.
sayı açacağım.
Hadi sen sarı aç.
Ben Mehmet.
Sen de mavi aç.
Hani bu açılırmış zaten.
Hadi bakalım. Hadi açın bakalım oğlum. Hadi güzel güzel açın, tamam mı?
Aa!
Sakızları kenara koyuyorsun. Sakızları kutunun içine koyabilirsiniz.
Aa!
Evet, sakızları kutunun içine koyacaksınız.
Bana bir şey çıktı.
Ne çıktı?
Hesap makinesi gibi bir şey.
Bakayım.
Bu ne ya?
Bakayım.
Bu ne?
Aa, çark çıkmış sana.
Çağ mı?
Evet. Tamam, bunları böyle koy kenara. Tamam, hadi bakalım. Çınar, sen açtın mı?
Baktım.
Hadi bakalım açın.
Ben de açıyorum.
Oh, bir sürü toy box bakalım. Şu hesap makinesini bulabilecek miyiz artık?
Evet. Bir bulamadık ya.
Evet, bir bulamadık. Çınar ne çıktı?
Bundan.
Bakayım o neymiş? Aa, tamam, o da hesap makinesi. Onu da kenara koy. Onu da kenara koy Çınar.
Hesap makinesi mi?
Tamam, oraya dökme.
Bak.
He, tamam, onu da koy kenara oğlum.
Hesap makinesi. Ama ondan bende de vardı.
Kenara koy. Evet, sana çıkmıştı ondan. Ne olduğunu bilmiyoruz.
Yine. Ama ben biliyorum. Yine mama Bu ne?
Neymiş o?
Böcek çıktı.
Bir şeyler açacağım. Bir şey. Bir şey.
Aç bakalım hadi.
Anne ben bunu yapayım mı?
Ama bir şey söyleyeceğim. Çöplerinizi bir yere koyun, oyuncakları bir yere, sakızları bir yere koyun. Karışmasın bak.
Bana karışmaz.
Hadi açın o zaman, hadi bakalım.
Ben açıyorum.
Çınar hadi, abin hep seni geçiyor Çınar.
İçeride. Aa!
Ne?
Pembe pembe. Bak bu pembe pembe.
<laughs> Tamam. Sakızları kutuya koyuyoruz. Evet.
Ben koyuyorum. Çöp.
Oyuncakları kenara koy bak. Orada bir oyuncak var bak. Arada kaybolacak o çöplerin arasında. Bak orada ya oyuncakların oğlum. Heh.
Hadi Çınar, hadi Çınar, hadi Çınar. Bakayım Çınar.
Yine bu çıktı.
Neymiş o?
Bu.
Aa, neymiş bu ya? Değişik bir şey.
Merdiven.
Evet, tamam onu da koyalım buraya. Dur, düşüp düşmesin. Tamam dur.
Kaçıyor.
Bu ne?
Ya çıkartma.
Bu ne? Bir şey çıktı.
İçinden bu çıktı Çınar. Şunu al. İçine koy. Mert ne çıktı oğlum? Bakayım.
Merdiven.
Bakayım, bana çevir, bana çevir, bir görmüyorum.
Anne merdiven çıktı.
Ha, ay. Ne zaman bulacağız biz bu şeyi ya? Ama hepsini öyle açıyorsunuz, sonra biz onları yerleştiremeyeceğiz.
Merdiven.
Evet, taktı Çınar, merdiven çıktı. Çınar koy onu da.
Arkadaşlar bakın bir sürü ama ben bir kırmızı açarsın bir iki çıkar ya.
Hadi çıkar. <laughs>
Bak wow.
Oy. <laughs>
Yapma ya. Ha, sakız. Sakızla yine pembe çıktı. Ama canavar var arkasında.
Hadi bakalım aç, göreceğiz.
Niye herkes sessiz?
Tamam.
Aa çıkar.
Çok mu ağır? <laughs> Hadi bakalım, hadi açın artık.
Sen çıkmıyor.
Çınar. Bak Çınar, seç hadi bir tane.
Bunu.
Tamam hadi aç. Parmağın mı acıdı Çınar, Mert? Tamam hadi açın bakalım güzel güzel. Hmm, sakızları orada biriktirelim, sonra yavaş yavaş teker teker çiğnersiniz.
Aa bana bir şey çıktı.
Ne çıktı?
Yine.
Ne çıktı? Hadi göster artık Mert.
Turuncu.
Turuncu, evet. Bakayım. Bakayım. Çıkartmadan bakayım. Aa, aslanmış bu.
Aa ben de kırmızıyı açıyor.
Tamam aç hadi bakalım. Bakın. Kaç tane kalmış? Bir şöyle dur bakayım anneciğim ben de.
Bir suyu.
Evet daha bir sürü var.
Balık. Balık.
Ne?
Balık.
Bakayım. Aa, balık çıkmış bakayım.
Ben balık da deneteceğim.
Evet balıklar <laughs> denizde yüzer. Nerede onun şeyi?
Hı.
Arkadaşlar bana çok değişik bir şeyler çıkıyor.
Ne çıkacak hadi bakalım.
Yine bir şey çıktı.
Yine bak burada da bir sürü oyuncak oldu. Bakalım nasıl olacak. Bunları nasıl takacağız? Ay bakalım Çınar'ın balığına ya.
Aa bana bir şey çıktı. Alın şunu.
Ha böyle sıkılıyor. Ötüyor mu acaba? Allah düştü. Çınar kafası düştü balığının.
Arkadaşlar
Ben de diyorum.
Tak hadi.
Arkadaşlar ben şeyleri çok sevdiğim için işini açıyorum.
Budur.
Bu ne ya? Aklam.
O başka, bu merdivenindi. O merdivenindi. Ben bunu alayım. Şuraya koyayım. Bakalım biz bu oyuncakları nasıl yerleştireceğiz.
Anne hemen açıyorum. Al sakız yapıştı. At. At.
Çınar sakızın orada kalmış. Sakızını koy.
Ne?
Önünde. Heh. Evet. Bir sürü de sakız oldu.
Bu ne?
Bunları ben, bunları arkadaşlarınızla paylaşalım, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Tamam çocuklar. Arkadaşlarınızla paylaşacağız.
Bu ne?
Bakayım, açma poşetini. Poşetini açma. Çıkartmadan bakalım. Bu ne? Of, bundan da çıkmıştı ya.
Ben de açacağım.
Aç bakalım pembe. Çınar ne çıktı? Ya ben de baksaydım.
Anne. Bir hesap makinesi çıkmadı ya.
Çıkartmadan bakacağız. Çıkartmadan. Çıkartırsan ama kaybederiz onları. Yapıştıramayız ki tekrar.
Anne bir hesap makinesi çıkmadı ya.
Bak ya. Evet, bir bakayım ne çıkmış. Ha, bundan da çıkmıştı. Mert'e de çıkmıştı ya. Ver koyayım kenara.
Al.
Ver bakalım. Ver. Ver onu da.
Köpek.
Evet köpek. Bunlar da şuraya koyalım.
Kişi.
Hadi bakalım ya. Bir hesap makinesi çıkmadı.
Benden bir hesap makinesi çıkarsa okula alayım.
Hadi bakalım kimden hesap makinesi çıkacak göreceksin.
Ben bir şey çıkmıştı.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kimde hesap makinesi çıkacak?
Anne çık çıkmıyor oyuncak. Galiba o hesap makinesi.
Oğlum taktın hesap makinesi diye diye var ya, yok işte çıkmıyor.
Bu ne ya?
Bak.
Aa bir şey çıktı.
Bakayım.
Bakın.
Bu neymiş? Bunların hepsine sonra bakacağız, tamam mı?
Tamam.
İçine koy onu. Bunu içine koy. Şu, şunu içine koy yani. Poşetin içine koy. Heh.
Niye?
Sonra onlara bakacağız bakalım nasıl oyuncaklar çıkmış. Hepsini yapacağız onların. Ya olmadı, koy içine.
Ben şeyi açacağım abi.
Aç hadi bakalım.
<laughs>
Bu çıktı.
Neymiş o, bir bakayım.
Yine bu çıktı.
Bir bakayım ben. Ben ya bakma ya, çıkartma ya. Hep de bundan çıkıyor ya. Bir sürü oldu ondan.
Anne.
Oyuncakların yanına koy. Oyuncakların yanına koy.
Anne.
Efendim.
Anne. Var mı kutu?
Mert koysana oğlum oyuncakların yanına.
Ben televizyonda yemiştim. Var mı kutuda? Hep hesap makinesi çıkıyordu. Hem de arkasında bir çocuk vardı.
Hadi bakalım göreceğiz.
Bir de kız. Kız.
Vallahi bir kutu aldık bak, bunda da çıkmazsa var ya. Bir daha almayacağım.
Tamam.
Bana.
Bir bakayım Çınar, sen ne yapıyorsun orada? Çınar açmayacak mısın sen?
Ha?
Sen orada mı açıyorsun?
Ben burada açacağım.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Arkadaşlar önce benim hayatım kayamadı.
Ne kırıldı?
Ya bir çıkamadı ya.
<laughs> Hadi bakalım.
He?
Arkadaşlar önce benim hayatım kayamadı.
Aa koptu.
Hmm, bir şeyler diyor arkadaşlar ama ben de anlamadım.
Aynı çıktı.
Ne çık ya? Bu ne ya? Bunun ne olduğunu bana yazar mısınız? Dur, görünmedi. Bu ne? Bu nedir yani? Sürekli bundan çıkıyor.
Arkadaşlar ben bütün hepsini açacağım. Çıkar.
Robot mu neymiş bu?
Robot.
Kaç tane kaldı?
Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç.
Ben bu çıktı.
on üç tane kaldı. otuz saniyede on üç tane mi kaldı? Hadi Çınar, ne çıktı?
Oo.
Çınar hep oyuncakları dağıtıyorsun. Nasıl birleştireceğiz onları biz?
Şartı.
Çark çıkmış, tamam. Ama bak düştü parçası oraya.
Nere?
Bak düştü yeşilin içine. Heh, evet. Kenara koy onları. Aferin.
Bunda.
Kaç tane sakız oldu ya?
Sayacağız şimdi. Hadi bir aç bakalım.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bana turuncu bir kutu çıktı.
Bir bakayım.
Şunun aynı.
Üf, ya of.
Ya bakıyorum, bakıyorum.
Bir daha Toybox almak yok.
Açar.
Hayır.
Anne alalım da.
Açar.
Çıkmıyor ama.
Ama alalım çok fazlasını büyük.
Oğlum ben size hesap makinesi alayım ya. <laughs> Yani bir Toybox'tan çıkacak diye bir dünya alıyoruz.
Ama büyük toy ama büyük hesap belki de sen aynı şeylerde oluyor. Ee, büyük mağazalarda.
Bu çıktı.
Bakayım Çınar. Aa, baktırmadı.
Araba çıktı.
Bakayım. Ha, bundan da çıkmıştı ki. Ver. Ver onları da bana ver. Ver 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 ver. Ver.
Vallahi ben dayanamıyorum, sıkışıyorum.
Araba çıkmış.
Kadar. Ben ben de
Dayanamıyorum, sıkışıyorum.
Tamam hadi.
bundan çıkmadı. Ben de şey çıkarttı.
Hmm.
Tamam hadi. Devam devam devam.
Ben de yiyeceğim.
Bak Çınar da yiyor. Hadi.
Nasıl?
Ama yapıştırmak yok bak Çınar.
Tamam.
Hadi artık, hadi artık hızlanın çocuklar. Artık bakalım çıkacak mı çıkmayacak mı?
Ve
Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım çocuklar.
ve ben ben.
Hangi renk açıyorsun Çınar?
Bu.
Koymuş.
O hangi renk?
Pembeme koymuştu.
Yeşil.
Aldım onu içine.
Geçin.
Sarı kutu çıktı.
Hadi bakalım.
Ay bunda sapları sarı çıkıyor.
Allah! <laughs>
Burada sapları çıkıyor çıkıyor çocuk var.
Hadi bakalım. Çınar, rahat mısın öyle? <laughs>
Tam bir zengin yatışı.
Çınar ne yapıyorsun? Kalk.
Ay.
Allah. Çocuklar hadi.
İşte.
O zaman alıyorum onları, yeter bu kadar, çıkmadı.
Hayır.
O zaman hadi açın.
Bak sen ettim.
Tamam hadi bakalım ne çıkacak.
Çok merak ettim.
Bu ne ya?
Neymiş? Neymiş? Üf.
Senin palalayı.
Şunu bak bak bak.
Senin palalayından bir sayı ben saracağım.
Hadi hadi.
Ben kırmızı açacağım. Bütün şeyleri açtık ya.
Açtık ve çıkmadı.
Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kaldı.
Hadi bakalım, altı tane kalmış.
God.
Hani sarı çıkıyor ama?
Çınar dur, sakızları ona koyuyoruz.
Ben kapatım açayım.
Bunu sarı kutu çıktı.
Ne yapıyorsun ya? Hadi hızlı ya biraz çocuklar.
Bunu da her gün sarı kutu çıkıyor ha.
Çınar sen açmayacak mısın artık?
Açacağım.
E, hiç açmıyorsun ama.
Açacağım bunu.
<laughs>
Ay.
Açacağım aç.
Yapmasana.
Öyle bir şey çıktı.
Hadi bakalım ne çıktı. Çocuklar bir kutu Toybox açtık.
Aha.
Aa, aynısı çıktı. Şimdi bu çıktı, yine çıktı. Of.
Bu ne arkadaş ya? Ben yapsana ben çöpe atmaya gidiyorum.
Otur hadi, otur hadi, aç artık şunları.
Bak ikinci de burada. Bu da bir olsun.
Bak çöplerin arasında karışmasın, açılacaklar.
Tamam.
Bu ne açılmamış mı?
Açılmış orası.
He.
Ben kontrol edeceğim orayı. Siz bir şunları açın.
Hep elim yapışıyor. Aa tamam burada.
Hadi bakalım Çınar.
Anne bir şey bu.
Bakayım Çınar. Bakayım. Ya Çınar çıkartmadan bir bakayım. Ya Çınar. Nasıl yiyebilirsiniz onları Çınar ya? Çınar çok oyun bozansın.
Ne kadar oyuncak çıktı ya. Bir sonraya nasıl birleştireceğiz arkadaşlar?
Bakalım bir de onları birleştirmeyle uğraşacağız şimdi.
Yine çak.
Bakayım.
Çak.
Ne yapacağım ben bu kadar çiçeği acaba? Bir dünya oyuncak oldu. Bir dünya.
Bu ne ya oyuncak ya? Şuna bak.
Oğlum, bana mı bu?
<laughs>
Sana bu.
Ha. Çınar. Akşamı pasta var.
Hadi Çınar.
Çınar. Çınar. Yine akşamı pasta.
Bakayım Çınar.
Yine verdim.
Aa. Tamam koy onu da, koy onu da.
Yine kutu.
Bir daha toybox almayacağız.
Al.
Alacağım.
Almayacağız.
Alacağım.
Bir merdiven iki.
Niye verdin?
Çınar niye açıyorsun oyuncakları oğlum? Nasıl birleştireceğiz onları biz? Koy onu da. Çınar'la oyun oynamak tabii ki işkence.
Ben...
Bakayım.
Aha!
Yine bu çıktı.
Ya bir tane kaldı. Bu ne açarsa ben
Son mu?
Evet, bu ne açarsa ben sana kısmı.
Evet son. <laughs> Mert ne yapıyorsun?
Sallanıyor sallanıyor çıkarsa.
<laughs> Hesap makinesi çıkarsın ama çıkmıyor işte.
Çıkacak bu da.
Bir kutudan hiçbir şey çıkmadı. Hep aynı oyuncaklar çıktı.
Çöpleri alın.
Yine bu.
Bakayım.
Duyancısın.
Al.
Aa.
Kanlı.
Tamam çıkartmadan koy onu. Çıkartma oğlum.
Al sıkıntı da.
Bak sakızı niye öyle atıyorsun? Çınar sakızı attı, alsana oğlum.
Aha! Çok güzel bir şey çıktı.
Nerede?
Ne çıktı?
Nerede?
Bak şuraya attı.
Ne yok?
Şurada bak, şurada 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 şurada.
Aha!
Evet aferin sana. Ha.
Çıktı sana.
Ne çıktı? Ne? Bu ne ya?
Gidiyorum ya.
Çınar.
Hı.
Bir tane kalmış.
Hani?
Allah bir tane kaldı. Evet onu da Çınar. Hadi aç bakalım Çınar. Son toy box açacağız.
Bunun taşımınca
Dur. <laughs> Tamam kavga yok. So- Mert bir kontrol et orayı sen bir bakayım.
Bakayım.
Ama karıştırmadan oğlum.
Hı?
Çok lazım böyle oldu. Sonra çıkıyor.
Hadi bakalım sonuncuyu Çınar yatakta açacak.
Galiba sen makinesi çıkacak.
<laughs> Çınar. Hadi Çınar. Hadi Çınar. Şu an Çınar'ı bekliyoruz. Sonuncunun Çınar'da olması da ayrı bir olay.
Acaba Çınar
Kız.
Sakızı koy Mert. Hadi Çınar, hadi Çınar.
ne çekiyor?
Çınar hadi seni bekliyoruz.
Telefonum. Aç şunu.
Hadi Çınar, hadi Çınar.
Çınar!
Çınar.
Çınar!
Çınar. <laughs> Çınar ne çıktı?
Balık.
Aa, çıkmadı.
Kırmızı balık geldi. Arkadaşlar bir kutu Toybox'tan hiçbir şey çıkmadı.
Evet, hep aynı oyuncaklar çıktı. Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Ben bunu da yiyeceğim.
Allah